Ulan arkadaş bugünlerde Douglas üzerimde göz mü vardır nedir? Paranatör gibi belaları çekiyorum üzerime arkadaş ya. Ulan telefonu veririm rica ederler ben de biriyle konuşacağım diye. Verdiğim çocuk gider birini tehdit eder. Anasını satayım tehdit ettiği kişi beni arar seni mahkemeye vereceğim der. Geçenler daha temin az önce çocuk papara çıkartalım sana sadece kaydın lazım falan filan. Ne lan bu anasını satayım ne bu ya?
Abi bu
Paranatör müyüm abi hep beni çekiyorlar ya.
çok ilginç tabii, paratoner olayı çok ilginç de. Burasını bir tanıtalım önce. Burası alternatif peron. Aynı zamanda peron 9 3 çeyrek işbirliği var.
Evet.
Yanımızda Ayata var. Sen yalnız kovboy. İlk.
Ayatacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum şimdi Ayata yine konuşmak istemiyor her zamanki gibi. Az önce bülbül gibi şakıyordu.
Bunlar ne lan? Bunlar hava kuvvetleri mi?
Ne?
Abi niye dolaşıyorlar burada?
Harbiden ha. Ne işi var oğlum burada?
Açıkla.
Oğlum hava kuvvetleri burada ne iş var ya?
Hava kuvveti oğlum görmüyor musun?
Hayır be.
Lan hava kuvveti kamuflajlı.
Anasını. Hava değil o be ya. Şurada şey var ya, lojman var ya.
Ne diyorsun Ayatıcığım? Bu ne böyle abi ya?
Ne? Ne?
Belayı hep çekiyor mu?
Ne? Yani mıknatıs gibisin, belası ne burada demek ki.
Lan var ya. Ayatıcığım ne düşünüyorsun bu olay hakkında? Beni arayıp tehdit ettiler seni mahkemeye vereceğim diyerek.
Salakça bir olay bence.
Ne bileyim, olabilir.
Sence ben bundan bir zarar görür müyüm?
Yok ya, bir şey olmaz.
Kara kedi pişmanlık mıdır?
Yok be ya, sevimli hayvan. Douglas abi bilmiyorum anasını satayım. Çok enteresan geliyor bana ya.
Abi şimdi ortada bir tehditten söz ediliyor. Senin aracı olduğun ya da karıştığın, ama ortada zaten böyle bir şey yok.
Ya peki abi numaramı bilen biri bana zarar verebilir mi? Yani buradan değerli dinleyicilerimizin de başına gelmiştir belki. Yani numaramı biliyorlar. En fazla sağa sola mı verirler? İnternette porno sitelerine mi yüklerler bilmiyorum artık.
Ya sağa sola veririz. Şu manada senin başını yiyebilirler. Çok fazla kişi senin numarana ulaşır ve seni rahatsız eder. Gece gündüz seni aramaya çalışan kepaze kılıklı insanlar olabilir.
Ya başka da bir şey olmaz herhalde. Öyle değil mi?
Öyle öyle, ne olacak ki?
Kedi de sevdiriyor kendini ya.
Abi eskiden kara kedileri pişmanlıktır diye öldürüp vebayı çıkarttılar.
Peki Ayata Şahin'le Porsche Porsche muydu abi?
Porsche.
Heh, Porsche çarpmıştı. Orada bir adama güvenmiş galiba. O olayı anlatsana.
Ya şey olarak, kişi olarak birisine güveniyorsun ve yanlış sonuçlar elde ediyorsun ya, artık canı cehenneme mi diyorsun böyle insanların? Daha bir seçici mi oluyorsun?
Abi seçici derken işte karaktersiz insanlara aldanıyoruz işte.
Mesafe koyuyorsun, onlar şerefsiz, puşt ve putperest midir diyorsun?
Aynen öyle.
Peki abi Porsche'un sahibi sana ne kötülük yaptı?
Ne? Ya kötülük yok, yine anlayışlı biri çıktı. Aramızda anlaştık ama tabii biri bizi biraz maddi anlamda zorladı.
Tabii bu süreç 2 sene önce falan yaşanıyor değil mi?
Evet, 2 sene falan oluyor.
Şimdi yaşansaydı
Çok geçmiş olsun ya. Vallahi çok geçmiş.
Şimdi yaşansa daha da sıkıntı olabilirdi.
en azından biraz daha ucuz mu yırttın?
Yani.
Peki o an yanında olan kişi seni sağda solda gördüğü zaman yine çok fazla seninle samimi oluyor. Cana yakın şekilde davranıyor. Sence o iki yüzlü mü yoksa hep böyle miydi?
Oğlum karaktersizlik ya.
Peki karaktersiz insanlara ne gibi mesajın var?
Ne gibi mesajım var? Karaktersizler mi?
Evet.
Senden uzak dursunlar.
Ne? Aga sadece ben değil hani genel olarak zaten herkesten uzak dursunlar yani.
Yoksa sen onlara karşı ilginç bazı tekniklerin var. Falakaya yatırmak.
Peki bu Douglas neden telefonu ağzına sokacak kadar uzatıyor sana?
Çünkü ben sebebini söyleyeyim mi ondan önce? Mikrofona yaklaşması lazım. Zaten şöyle konuşuyor. Evet ben. Hayır abi, biraz daha sesli konuş.
Hiç havamda değilim ya.
Rahatsız oluyor musun peki telefonu bu kadar yakınına sokmasından?
Kim olsa rahatsız olur.
Niye olsun abi? Biz o röportajdaki gibi ağzına sokmuyorum ya telefonu. Dayı diyor ya, çıkar telefonunu göster. Hep böyle bir dayılar vardır. Çıkar göster.
Hayata sen küpe takıyor muydun ya?
Tokuyorum.
Yakışır sana be. Vallahi.
Yakışıyor.
Ne tarz takıyorsun?
Halka.
Halka mı?
Alka.
Peki dövme yaptırmak nedir abi?
Oğlum,
Cinayet midir?
Sence dövme yaptırmak günah mı?
<laughs> oğlum şey miyiz lan biz?
Sen şimdi dövme...
<laughs> Dövme yaptırmak caiz mi der gibi.
Peki dövme yaptırmadan önce boy abdesti aldın mı?
Hayır hayır sen...
Ne?
Şimdi şunu diyeceğim ben.
Saçma sapan.
Hayır hayır.
<laughs> Çünkü dövme cenabetken yaptırırsan bir daha boy abdesti aldığın zaman tutmaz ki abi.
O alakası yok ki.
Nasıl yok?
Yok da oğlum biz bir dünya hocayı sorduk. Yani yine su işliyor, anladın mı?
<laughs> Yani bir dakika. Ha, sen o zaman cenabetken mi dövme yaptırdın?
Su işliyor. Ha, ama boş boş konuşmayın lan.
Hayır ben oraları geçelim.
Alakası yok.
Ben başka bir şeyden.
Oraları nerelere geleceğiz abi?
Başka bir şeyden var.
Neyse.
Şimdi sonuçta kendi vücudunda bir şeyin üstünü kapatıyorsun. Sen aslında vücudunu öldüren cani, katil bir insan olmuyor musun?
Ne alakası var oğlum? Vücudu komple kapatmıyor ki. Ne kadar yerini kapatıyor zaten.
Peki abi neden bunu bir resim tablosuna çizmek yerine vücudunu çizdin?
Ne?
Tabloya çizip evine assan daha iyi değil mi?
Vücudum benim tuvalim diyor lan diyor. Size ne oluyor?
Niye oğlum? Biz şey miyiz? Picasso muyuz?
Ama Picasso gibi yani da, ya yakışıyor bence Douglas ya.
Şimdi bir dakika ama Picasso gibi yaparsan kimileri Picasso'ya der diyor ki Picasso için. Bu adam da nasıl çiziyor canım falan diyor ya. Picasso'nun biz burada ressamlığını sorgularız tabii ki. Biz ya şey değiliz, işsiz muhabir değiliz. Sorgulayamayız, sorgulayamayız deyip Teoman'ı bile adam şarkıcı bile yapmadı ya. Adam Teoman'a bak, Teoman'ı sorgulayamayız diyor. Teoman'ı şarkıcı kıvamından çıkarıyor ya.
<laughs> Sikeceğim ben abi. Çek şunu amına ağzıma soktun sikeceğim götünü abi.
Peki hayata bak, karşımızda bir kız sigara içiyor abi. Sence kızlar sigara içince itici mi oluyor yoksa sigara içmesi bir problem değil mi?
Ben ne içiyorum?
İsteyen istediğini yapar mı yoksa?
Hı? Oğlum herkesin kendi şeyi hani kendi özgürlüğü yani.
Özgür yani. Şimdi bir tane adam vardı, ne diyordu? Herkesin görüşüne kimse karışamaz mı? Öyle bir şey. Neyse işte. Aynı o.
3 milyar 750 milyon.
Tabii. O mantıkta bir de şunu söyleyenler oluyor işte. Lan ben sen mahkemeye vereceğim seni. Hele vele vel vele diye bir şarkı da vardı. Oradan buraya bağlayabiliriz.
<laughs> İlk defa duyuyorum bu şarkıyı.
Peki bu insanların gidişatı ne olacak hayata?
Ha?
İnsanların gidişatı ne olacak abi?
Bok yoluna gidiyoruz mu?
Bok yoluna mı gidiyoruz? Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete mi?
Bindik bir kıyamete gidiyoruz alamete diyen bazı hadsizler de var.
Evet. Aynen.
<laughs> Kim onlar? Örnek.
Onları söylersem ayıp olur şimdi. Söyleyeyim mi kim olduklarını? Kendilerine hem peygamber hem Mehdi, hem peygamber derken İsa Mesih benim diyor, hem de Mehdi de benim diyor. Oh tamam diyorum ben de. Ceza der ki tamam sen her şeyi ben bir hiç der o zaman. Ceza bunu diyordu şarkısında. Rap sözlerinde bunu derdi.
Yani.
Çünkü sen kendi üstüne bütün sıfatları almışsın. Sen kimsin ya? Sen kimsin abi? Karar verememişsin.
Yani. 9 çeyrek mi koydun?
Şimdi bu şeyden dolayı Harry Potter'ın ilk gittiği noktada peron 9 3 çeyrek duvarın arasından giriyor ya. İşte
9 3 çeyrek nasıl oluyor abi?
duvar 3 tane 4 tane duvar, onun 3. duvar olması gerekiyor.
9'un manası ne orada?
Peron 9'un 3 çeyreği işte.
Ha, peron 9'un 3 çeyreği. 3 çeyrek abi ne?
3 bölü 4.
Niçin? Yani 3 çeyreği bana açıklar mısın?
Abi açıklaması bu.
3 çeyrek benim bildiğim İstanbul'da abi bana oradan 3 çeyrek dersin.
İşte İstanbul'da İstanbul'da sen döner yemeye gittiğinde ne oluyor biliyor musun?
Anlatabiliyor muyum? Dönerde öyle kullanıyorlar. Evet.
Ben bundan seneler önce gitmiştim bir daha da.
Ama bunu diğer şehirlerde abi 3 çeyrek dediğin zaman adam bakıyor, acaba diyor yarım ekmeğin çeyreğini kesip de 3 çeyrek mi yapayım diyor.
Bak gittim yarım döner istedim İstanbul'da. Sırada bekliyorsun orada çünkü. Tavus kuşu gibi sıra bekliyorsun. Sonrasında yarım ekmek döner dedim, adam gitti tartıya koydu. 38 gram geldi. Adam oradan dönerden birkaç parça çıkardı. 3-4 gramı çekmek için çünkü 35 gram olması lazım. Abi dedim koy onu da. Senin dedi İstanbul'da olmadığın belli. Burada böyle dedi, her şey sistematik. Ulan dedim ya 3 gramın hesabını yapan puştsun sen dedim şimdi. Parasını vereceğim kardeşim. Parasını vereceğim.
Yazıklar olsun.
Bu kadar da olmaz lan.
Esnaflık ölmüş mü hayata?
Hı hı.
Biz kör cahil kalmışız demek ki Anadolu insanı olarak. Ama gönlü...
Ama hayat harbiden bakımlı bir adam ya. Saçları boyatmış. Küpe var, dövme var. Sakallar tarz. Adam harbiden sigarayı tüttürüyor, müttürüyor.
Bak bak.
Şekil adam. Montu iyi bak.
Kamuflaj mı? Kamuflaj mı?
Kas tüyü montu var abi.
Kamuflaj mont.
Kamuflaj tabii.
Sen çok mu askeri yaşamayı çok mu seviyorsun sen?
Hayata zaman.
Askeri yaşıyorum. Bakın bana dokunmayın yoksa sizi feriştahınız gelse yerden yüzüne kadar. Ne diyordu?
Ne alakası var oğlum ya?
Devlet Bahçeli ne diyordu biliyor musun? Sizin feriştahınız şaşacak diyordu.
Evet hayata.
Sen de mi öyle diyorsun?
Evet.
Sizin feriştahınız şaşacak.
Ne? Aynen öyle. Oho! Oğlum tamam sapıtmayın ya.
Burası.
Çarpıtmayın yani konuları.
Nasıl çarpıtmak?
Abi senin konuşmanı bekliyoruz.
Abi burada tahterevalli var. Onun bu tarafında kim oturuyor, o tarafında kim oturuyor? Bize bunları açıkla.
Bir tarafında sen.
Diğer tarafında ben.
<laughs> Diğer tarafında ben.
Biz başka şeyler hayal etmiştik ama.
Evet hayatacığım.
Oğlum şu amına koydum şeyin ağzıma sokup durma sikeceğim ben lan ha.
Evet Douglas, istersen sonlandıralım abi.
Şimdi Ayata'ya burada teşekkür ediyoruz zaten.
Hayata daraldı. Teşekkür ediyoruz. Son sözleri hayata söylesin.
Sigara
Ne?
Abi son söz Hayata'nın.
içerken de şimdi bize, ama bir dakika, sigara içerken de bize tamir etti. Onun için son sözü alternatif peron 9 3 çeyrekten.
Evet.
Hadi bakalım.
9-3 çeyrek derken.
Son sözlerini alalım abi.
Ne? Küskün oğlum. Anlamıyorum ki oğlum ne dediğini.
Tamam, kapatalım abi.
<laughs> Dur bir dakika. Kapanamıyor bir türlü, bir saniye arkadaşlar.
Sıçıp sıçıp batırdınız gene amına koyayım. Rezil ettiniz bizi gene amına koyayım.
<laughs> Kaydediyor mu abi?